Bugün bayram,
Erken kalkın çocuklar.
giyinelim en güzel giysileri.
Elimizde taze kır çiçekleri.
Abi biz eskiden bayramı böyle güzel bir şekilde beklerdik. Hani heyecanlıydık o zamanlar, daha çocuktuk. Bizim bayram o küçüklük prime dönemimiz bitti abi. Artık bayramı böyle çok da heyecanla beklemiyoruz.
Boşver hepsi geçecek bir gün. Nefret beni seçecek bir gün.
Bizim artık YouTube'daki prime dönemimiz başlıyor abi. Neyse kardeşim, lafı çok uzatmayalım. Selam kardeşim, bugün yepyeni P U B G Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün oyunumuza gelecek efsanevi bir nihai, nihai ne anasını satayım.
Andı ne lan?
Nihai mumya var. Hani mumya cidden çok iyi. Hani böyle destansı değil bak ha, efsanevi değil. Nihai mumya geldi oyuna. Yani gelecek. Efsane oyun içi görünümü falan, emojisi falan çok çok iyi. Biz şimdi hemen bunları göreceğiz kardeşim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce öncelikle herkesin, yani hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz kardeşim. Tüm Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz.
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Bayramınız hayırlı, güzel bir şekilde geçsin ve bayramınız mübarek olsun abi. Hani Allah bize tekrarını nasip etsin diyoruz. Hani bol bol e, görmeyi nasip etsin bizlere. Hayırlı yaşamayı nasip etsin. Hepinizin bayramı hayırlı olsun diyoruz kardeşim. Mübarek olsun diyoruz. Videomuza hızlı bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra hala bildirimleri tümü yapmadıysanız tümü yap tümü tabii konuşamıyorum lan.
Şu lafı söyle yakışık.
Bildirimleri tüm yaparsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Bildirimleri tümü yaptığınız anda ben ne zaman video atarsam atayım YouTube tarafından direkt sizlere bildirim geliyor. O yüzden tümü yapmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar videomuza destek olmak için de hani böyle videoyu atlatmadan sonuna kadar izlerseniz izlenme süremiz yüksek olursa YouTube algoritma bizi ön plana atar, izlenme süremiz, süremiz yüksek olduğu için. Bu da desteğinizin en büyük payı olur diyorum. Hızlı bir şekilde başlayalım abi. Nihai mumyamız var. Bunu görüyorsunuz. Bu mumya, bu mumya oyuna yedi Temmuz'da gelecek. yedi Temmuz'da güzel bir şekilde bunu çıkarabileceğiz. Kullanabileceğiz yani. Çok güzel mumya bak harbiden. Şu emojisine bir bakın abi bak. Emojinin güzelliğine bir bak abi. Harbiden var ya efsanevi bir mumya yapmışlar. Hani mumyanın nihayesini getirmişler ve çok çok iyi olmuş. Hani bu diğer setlere özel de belki gelebilir. Hani setlerin bir tık daha geliştirilmişi böyle gelebilir nihai olarak. Çünkü mumya cidden efsane olmuş. Zaten aynı zamanda ekranda görüyorsunuz hani çok güzel bir tane emoji eklemişler ve hani bu sete özel hem de hem beyaz mumya hem de sarı mumya geri dönmüş arkadaşlar. Hani sarı mumyası beyaz mumyası olmayanlar yine alabilecek, çıkartabilecek. Zaten artık çok fazla sürekli eski şeyleri oyun tekrardan getirmeye başladı. Yani artık P U B G'de eski böyle bu sezon iki üstleri setleri dönemi falan onlar full bitti de artık yeni şeylerin dönemi başladı abi. Hani gerçekten bunlar çok fazla nadirleşir diye düşünüyorum ilerleyen zamanlardaki P U B G Mobile cidden hani güzel şeyler yapıyor. Artık öyle bir sarı mumyanın ve beyaz mumyanın çok çok bir nadirliği anlamı kalmadı. Bunlar yine bu nihai mumyayla beraber tekrardan oyuna eklenecek. Sarı mumyamız da geliyor abi ve beyaz mumya da ikisi birden tekrar geliyor abi işte bunlarla beraber. Hani Olur diyoruz yani artık bunların dediğim gibi bir nadirliği kalmadı ama bunlar da gelecek oyuna. Bakın setin görünümü bu şekilde. Arkadan bir tane saç sarkıyor. Böyle saç yapmışlar. O saçın sallanması falan çok iyi olmuş. Yani bir tane saç eklemeleri güzel olmuş. Hiç saç eklemeseler biraz sade dururmuş ama bu işte setin içten parlaması olsun, rengi mengi olsun ve ekledikleri saç olsun çok iyi düşünmüşler. Saçın rengi de uyumlu olmuş. Yani bir nihai set olduğu için tabii ki de yine kusursuz yapmışlar. Zaten nihai setlerin bu zamana kadar gelen nihai setlerin hepsi çok iyi. Yani nihai en iyi set gibi bir şey abi yani. Nihai şu an oyundaki en değerli set anlamına geliyor. Bakın erkek karakterde bu şekilde de. Erkekte saç olması mantıksız olmuş. Onu eklemeyebilirlermiş ama. Ya gerçi olabilir ya. Erkeklerin saçı uzun olmuyor mu kardeşim yani? Erkek karakterin hitbox'ı biraz daha yüksek. Biz mumyayı zaten hitbox'ı düşük olduğu için ve ince olduğu için sevdiğimiz için hani muhtemelen kimse erkek karakterde kullanmaz diye düşünüyorum. Hani kız karakter seçip bir de üstüne bu mumyayı çektim mi abi otomatikman zaten oyuna girince elli kill alıyorsun. Güzel yapılmış, harbiden güzel yapılmış ve burada bir tane emojimiz var. Bakın abi şu emojiye bakın, bak bak. Emoji efsane ya. Oyun içi de böyle görünüyordur muhtemelen bu. Çünkü çok zaten efektif bir şey yok. Bak yükseliyor abi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi bak. Harbiden dediğim gibi kusursuz yapılmış bir set ya harbiden. Bakın burada sarı mumyamız da var. Sarı mumya ile beyaz mumya da var ama artık şu an bir onları gördükten sonra bunları görünce bir gözünüzde sadeleşti değil mi? İşte neyin daha iyisini görürsek bu öncesi bizim için sadeleşir ve kıymetsizleşir abi. Bunlar da aynı şekilde. Hani şu an bu üstteki nihai mumyayı görünce ben bunlar benim gözümde bir sade kaldı. Aynı zamanda siyah mumya da getirmişlerdi abi. Hani siyah mumya adında. Bu siyah mumya da geri geliyor. Bunları da eklemişler. Bakın bu set siyah mumya falan bunlar daha yeni gelmişti zaten ama bunlar da yeni eklemişler abi. Zaten bu siyah mumya falan bunlar oyunun yaptığı mumya değil abi. Bunu birileri tasarlıyor, öyle geliyor oyuna. Zaten yanındaki şu küçük işaretten görebiliyorsunuz. Birilerinin tasarladığı setler bunlar ve cidden bunu güzel kişiler yani düşünmüş, güzel tasarlamışlar. Arkadaşlar bu da bu setlerimizde oyuna üç Temmuz'da eklenecek. Bunlar nereye gelecek bilmiyorum. Şu Scar yükseltilebilir mi? Değil abi muhtemelen. Böyle bir destansı setimiz arkası sallanmıyorsa bunu çıkarmayın, almayın bence. Etrafı sadece ufak bir sallanıyor. Niye sallanmıyor oğlum bunun arkası aşağı taraf falan? Abi arkası falan sallanmıyorsa harbiden değmez yani. Destansı yapmışlar ama sallanmıyor etrafı setin. Bakayım. Yok abi bu çok sallanabilir değil. Tamam hadi bu neyse de şu diğerinin bence arkasının falan sallanması gerekiyordu bence. Hani bilmiyorum yani destansı sonuçta. Destansı olarak yapmışlar. Hadi dediğim gibi bu setin sallanacak bir şey yok ama şu sallansaymış iyiymiş. Scar güzel, kötü değil.
Scarlet'i güzel yapmışlar abi. Hani yükseltilebilir gibi falan duruyor ama hani sade bir silah olmasına rağmen güzel olmuş. Çantamıza bakalım. Çantanın bir seviyesi bu şekilde tatlı, hoş duruyor. İki seviyesi zaten biz bunları önceki videolarda göstermiştik yine diye hatırlıyorum. Üç seviyesi de bu şekilde. Çantada idare eder. Hemen hemen iyi. Setle çok uyuşmamış ama. Arkadaşlar bu da dokuz Temmuz'da geliyor. Şu benim beğendiğim setlerden biri ama yine etrafı sallanmıyor. Bak abi. Arkasını sallamıyorlar. Niye? Destansı değil diye. Zaten bakın demin gördük, destansı olmasına rağmen arkası sallanmıyordu. Bak abi. Kaskımız idare eder. Güzel. Ama şu setlerin arkası sallanmayınca benim için hiçbir anlamı yok. Hani çünkü arkası sallanmıyor ve gerçekçiliğini kaybediyor abi bak. Çantamız var. Ben bu çantayı beğenmiştim bu arada. Bu çanta güzel. Harbiden bu çanta güzel. Ben sarı olan veya içinde siyah olan her şeyi zaten beğeniyorum. Burada bir tane D B S'imiz var. Bunu da önceki güncelleme videolarımızda görmüştük. D B S'imiz de sade bir D B S'e göre, hani destansı olmayan bir D B S'e göre iyi bence. Yani gayet güzel yapmışlar. D B S'i de hoş duruyor. Bir tane de böyle sis bombamız var arkadaşlar. Bakın sis bombası da bence hoş duruyor. Bence yine güzel duruyor yani. Arkadaşlar genel olarak bu şekildeydi. Hani şu an saat zaten kaç abi göstereyim. üç otuz dokuz. Bu videoyu çekeceğim şimdi. Ondan sonra birazdan bayram namazına gideceğiz dayı. Bayram namazımızı kılacağız. Zaten siz bu videoyu bayramda atıyorum yine izliyorsunuz ama hani bayramda saat kaçta izlersiniz bilmiyorum. Hani bayram zamanı video atmasak daha doğru aslında. Hani atmasak da olur ama bayram zamanı da atıyorum abi. Ben zaten her gün video çekip atan bir insanım ve bayram zamanı da giriyoruz yani videoyu. Bunu da izlersiniz artık boş bir vaktinizde. Onun dışında arkadaşlar Instagram hesabımızı da hala takip etmiyorsanız Instagram ekranda çıkıyordur. Oraya güzel güzel Reels videoları atıyoruz ve çok kaliteli bir şekilde Reels videolarına devam edeceğiz Instagram'a. Hele ki şu kurbandan sonraya ayarlayacağım onu. Hani kurbanda herkes yoğun oluyor falan. Kurbandan sonra Reels'e bomba bir video geliyor. Cidden arabalarla marabalarla birilerinin önünü falan kestik abi. Bizim arabalarla milletin önünü kestik. Cidden güzel bir Reels videosu ayarlayacağım. O da Instagram'da zaten sürekli Reels videosu paylaşıyoruz. O da gelecek Instagram'a, haberiniz olsun. O yüzden Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Aynı şekilde Discord hesabımız da ekranda çıkıyor arkadaşlar. Yani Discord'dan gelip hani sunucumuza katılabilirsiniz. Soru cevap bölümümüz var. İşte sohbet bölümümüz var. Oradan gelebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular falan varsa oradan sorabilirsiniz. Discord sunucumuz da ileride kalabalıklaştığı zaman hani oraya da özel şeyler yapacağım. Özel işte böyle ne bileyim sizlerle çekebileceğimiz videolar, seriler olacak. Onlar orada konuşacağız, edeceğiz. Güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. Yeni bir TikTok hesabı açacağım galiba. Hani zaten kaç tane sosyal medya hesabı var, onlarla ilgileniyorum ama gerçekten yoğun çalışacağız. Ee, yani bu sene ve diğer gelecek sene yoğun çalışacağız. YouTube için, sosyal medya için güzel şeyler üreteceğiz. Güzel içerikler yapacağız arkadaşlar. Yani bir TikTok hesabı daha açacağım. Onu zaten burada duyururum. Yine Instagram'da da falan da duyururum. Neyse arkadaşlar lafı çok uzatmıyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hani cidden güzel bir şekilde halledeceğiz. Cidden YouTube'u, Instagram'ı, TikTok'u güzel bir şekilde halledeceğiz kardeşim. Cidden bize güvenebilirsiniz. Tabii ki de bu sizlerin desteğiyle olacak arkadaşlar. Tekrardan hepinizin bayramı mübarek olsun diyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun diyorum. Yarın video gelecek yine. Zaten bayram sürecinde full video atacağız. Haberiniz olsun bu bayramı geçirdiğiniz süreçte. Hem abi ailenizle mutlusunuz güzel bir şekilde. İnşallah hayırlı ve güzel bir şekilde geçirirsiniz dediğim gibi.
Böyle ailenizle mutluyken, tatlı tatlı gezerken ederken, misafirlerinizi ağırlarken, boş bulunduğunuz bir vakitte de videoları izlersiniz bu süreçte. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.